Anne, e, yine demin tokanı takmışsın.
Tokanı takmadım, taktım benim. Orada gördüm, boşta. Ay, senin tokan mıydı? Tamam, kıvırmayacağım, hiçbir şey söylemeyeceğim. Senin tokan mıydı?
Evet, yeni tokandı. Neden takıyorsun izin almadan?
Doğru söylüyorsun, senden izin almalıydım. Çok özür dilerim ama yani böyle ne bileyim bugün ben de birazcık e, çocuklaşmak istedim. Biliyorsun benim de ruhum da çocuk.
Ha, biliyorum ama tokalarını almazsan sevinirim.
Tamam, bir dahakine almayacağım. Söz veriyorum sana.
Tamam, teşekkür ederim.
O zaman bir masal anlatalım mı?
Anlatalım. Ee, anne, e, Sincap'ı anlatır mısın?
Sincap değil, sincap.
Ha, tamam olur, anlatır mısın anne?
Tamam, anlatalım o zaman. Efendim, hepiniz biliyorsunuzdur ki benim güzel miniklerim, hepinizin mutlaka ki kardeşleri vardır. E, olmayanların da arkadaşlarının kardeşleri vardır. Senin de kardeşlerin var mı?
Evet, var.
Eh, Vita kardeşleriyle arada sırada tartışıyor, kavga ediyor. E, bazen birbirlerini üzebiliyorlar. E, siz de üzüyor musunuz kardeşlerinizle birbirinizi? Ya üzmeyin canım. Hadi oturun, size bununla ilgili mükemmel bir masal anlatacağım. Çok tatlı, çok sevimli bir masal. Masalımızın adı Sincap Kardeşler. Ormanda, ormanın içerisinde iki kardeş, iki sincap kardeş yaşarmış.
Ha, yalnız mı yaşıyorlarmış?
Yalnız yaşamıyorlarmış tabii. Aileleriyle yaşıyorlarmış ama sürekli olarak birlikte geziyorlarmış.
Ha, kardeşinle gezmek güzel aslında.
E tabii ki kardeşleriniz bu hayattaki en yakınlarınız sizin. Neyse canım, masalımıza dönelim. Çok eski zamanlarda değil, bu zamanlarda iki sincap kardeşi ormanda bir arada yaşıyorlarmış. Ah, oradan oraya geçip fındık yiyorlarmış, buradan buraya fındık yiyorlarmış. Sen fındık sever misin?
Severim tabii ki.
İşte onlar da fındıklarını çok seviyorlarmış. Ama bunların bir tane de abileri varmış. Abisi geldiği zaman ortanca kardeşle beraber gidiyorlarmış, fındıkları yiyorlarmış. En küçük kardeşe fındık vermiyorlarmış. Sen bizi aşağıda bekle, aşağıda bekle diyoruz sana diyorlarmış. Üzülüyormuş bizim küçük kardeş de ama büyük oldukları için de sesini çıkarmıyormuş. Bir gün yine aynı şekilde büyük abiyle ortanca sincap kardeş fındık ağacına çıkmışlar. Fıtır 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 fıtır.
Ha, fındık yemeye mi çıkmışlar?
Evet, fındık yemeye çıkmışlar. Bizim küçük kardeş aşağıda böyle masum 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 bakarken iki kardeş birbirleriyle kavga etmeye başlamışlar. Ona vuruyormuş, kızıyormuş, ona kızıyormuş, ona kızıyormuş, ona kızıyormuş. Bunlar ağaçtan aşağıya inmişler. Onlar ağaçtan aşağı inince bizim küçük kardeşi çıkartmıyorlar diye ağaca. Hemen ağaca çıkmış.
Ha, beni, beni fındık yedirmediniz diye mi?
Evet, ona fındık yedirmedikleri için hemen ağaca çıkmış, başlamış fındıkları yemeye. Hadi beraber yiyelim fındıkları, nasıl yiyoruz? Sen de yemek ister misin?
Fındıklarımızı yediğimize göre iki kardeş aşağıda kavga ede dursun, bizim en küçük kardeş yukarıda fındıkları yiye dursun. Kardeşlerin kavgası bitmiş, soluklanmışlar. E her evde kavga oluyor ya, az önce demiştik ya. Bakmışlar ki en küçük kardeş yukarıya çıkmış. Aa, bizi de yukarıya alsana, alsana bizi de yukarıya demişler.
Almış mı?
Hayır, almamış. Size çok kızdım. Beni bugüne kadar hiç yanınıza almadınız. E, hep ben aşağıda bekledim, siz fındıkları yediniz. E, bundan sonra ben yiyeceğim fındıkları demiş. Bizim küçük kardeşin iki abisi de anlamışlar ki hata etmişler. Küçük kardeşlerinin kalbini kırmışlar.
He, peki gönlünü almaya çalışmışlar mı?
Evet, gönlünü almaya çalışmışlar. Ne yapsak, ne etsek, ne yapsak, ne etsek diye düşünürlerken en güzel yolu bulmuşlar. En güzel yol ne?
He, düşünüyorum. Özür dilemek, hatanı kabul etmek.
Evet, hatanı kabul edip özür dilemek en güzel yol. İşte bizim iki abi de hatalarını anlamışlar ve gidip kardeşlerinden özür dilemişler. Ee, ne olursun bizi affet, biz seni üzdük. Ha, ama bundan sonra üzmeyeceğiz, lütfen demişler. Bizim küçük kardeşin yüreği zaten çok yufkaymış. Hemen abilerini affetmiş. O günden sonra da üç kardeş hiç kavga etmeden güle oynaya yaşayıp gitmişler. Sen de bence bundan sonra kardeşlerine kavga etmeden yaşayabilirsin.
He, ama e, fikirleriniz farklı. E, sincap değiliz ki biz. Senin saçın mavi. Onun saçı siyah.
Tabii ki fikir ayrılıkları olacak. Tabii ki farklılıklarınız olacak. Ama bunları konuşarak güzel ve tatlı dille halledebilirsiniz.
He, tamam demeyeceğim. Hmm, öpüyorum hepinizi.
Ben de hepinizi öpüyorum minikler. Kanalımızı takip etmeyi sakın unutmayın. Bu arada Vita'ya sormak istedikleriniz olursa
Aşağıdaki yorum kısmına yazın. Öpüyorum sizi. Hmm.